Şöyle bir girelim oyunumuza. Heh, bugün bir Doors videosu çekeyim. Heh. Doors'ta yeni güncellemeler gelmiş. Çekmedik, bakalım ne, yapa- ne olacak. Ne konuşamadım. Neyse, vay be. Bir dakika. Kendi serverım var mıydı? Yoksa açayım direkt. Neyse açayım. Evet. Şimdi al. Şimdi. Şöyle bir daha. Evet. Tamam. Arkadan kastıracak uygulamaları da kapatalım. Evet, YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Bir dakika. YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün yedi kere ölmüşüm. <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Bugün birlikte Doors'a yeni güncelleme gelmiş, onlara bakacağız. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım başlayalım. Lan zıplamam yok diyecektim bir anda. Evet. Hadi bakalım başlayalım diyelim. Yani on iki kişi mi? Bir kişilik var mı? Hepsi on iki kişi lan. Maşallah. Hadi bakalım. Ee, arkadaşım yok. Ühü. Ühü, buna da ağlayalım. Ühü, ühü, ühü. Arkadaşım yok. Ama arkadaşım olsa Discord'um kastırıyor. Discord'uma yeter yapıyorlar. Yani komple internetle beraber. Evet. Bugün e, Doors'a yeni güncelleme gelmiş. Orada bakacağız. Umarım videomuz çok güzel olur. Hadi bakalım başlayalım diyelim. Bugün editli bir video gene başlıyoruz. Editi yirmi sene süren güzel bir videolardır kendileri. Eh. Hadi bakalım. Onayla, tamam. Evet, oyundayız. Dur, dur. Geldik. Otel. Ben gidiyorum. Otel motel yok burada. Ya internetimi sikeceğim. Ne istiyorsun başka ya? Ne istiyorsun? İnternet ne istiyorsun başka? Söyle öyle ya. İnternet para istiyor galiba abici. Belli belli para istiyor. Bakalım üçüncü kapıdayız. Şurada biraz <clears throat> neyse. Vay vay. Girelim mi? Sik gelmiyor. Sik gelmediğine göre girmeyeceğiz. Ve ben bu üçüncü kapıya girdim. Başka kapı yok. Aha varmış, dur. Dördüncü kapı burada. Maşallah.
Parayı alalım. Para lazım oluyor çünkü. Bu çekmecelerden paralarımızı alalım. Para yok ki. Altıncı mı? Beşinci şu muydu aynen galiba. Evet. Ses duydum sanki. Yok tamam. Aha. Sese geliyor. Nerede lan? Lan! Lan! E, kitabın içine gir. Bu da kimse yok mu? Yok galiba. Aha. Lan dur. Heh, geliyor zannettim. Ödüm koptu. Ha, onuncu kapıdayız. Kapatalım, gaz bitmesin. Ses geldi. Ses geldi. Doğru mu duydum? O mu? Değil galiba. Şu parayı alalım. yüz beş. İyi, bu ne? Buraya girelim. Gire gire bir çık olduk yemin ediyorum. Neyse şu, şu kapıya gidelim abi. on üçe gidelim. Pek hala alamet ne değil diyecektim. Hala alametmiş. Şöyle bir girelim. Abi ne olur ne olmaz giriyorum. Gir gir gir, ananı sikeyim gir. Işıklar yanıp söndü çünkü. Geldi. Geldi vallahi geldi ama ebesin ama. Bu ne lan? Sigortalı. Teşekkür ederim. Bu arada kapıyı açtığı için burada bir şey yokmuş, tamam. on beşe gidelim. Gelmiyor. on altıya geldik. Diğer YouTuber'lar gibi seksen üçe gelebilir miyiz bilmiyorum. doksan ya da yüze. Oo, ne haber lan bu tablonun adı? Vallahi birisi geliyor, birisi geliyor. Birisi geliyor. Birisi geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor galiba. Burayı düzelteceğiz. Kareyi buraya. Dik var mı? Dik nerede? Bunu da buraya ekleyeceğiz de dik. Diki de şuraya, tamam. Nasıl yağmur yağıyor maşallah. Bizim buraya da kar yağdı, hayırdır.
Şunun içinde para mara vardı, şimdi unutmayalım. Neyse girelim şuraya. Uf. Oh. Ne diyeyim ama? Ses geldi. Örümcek ha. <laughs> Herkes çekiyor, bize çekelim dedim. Güzel olduğumu umarım beğenmişsinizdir. Açalım şurayı şöyle. Yani YouTuber'lardan gördüğümü buraya yansıtıyorum biraz. Ha? Da tuşmuş yokmuş, ben buraya niye geldim o zaman? Ha? Kalk kalk. Kalk kalk, bir şey yok. La popona bir şey mi girdi? Kalkamıyorum ha. Burada bir tuş yok. Diğer tuş, yani tuş nerede anasını satayım? Ha, buradaymış. Neresi açıldı? Şurayı kapatsana. Nere açıldı? Nere açıldı? Güzel soru. Ha, bura açılmış. Lan ış, ışık vuruyormuş, korktum. Nere açıldı abi de? Bura açılmamıştır. Şu an bilenler geri zekalı, nere açılacak diyorlar. Mavi ışığa doğru gidiyorum, bir bok açılma. Ha üstteki. Amına koyayım, unuttum iyice, kafa gitti benim. yirminci kapıya geldik. yirmi birinci kapı. Gideyim ne olur ne olmaz. Aha ışık yanıp söndü. Kesin geliyor. Kesin geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Artık aha gel gelmiyor gelmiyor tamam gelmiyor. Hadi bakalım gel. Lan git lan, ananı sikeyim. Lan ne oluyor? Aa! Senin götünü s- Senin ananı avradını raşını da sikeyim. Ananı da. Bu yaklaştıkça şıkka. Lan giriyorum giriyorum, bizim karakter <laughs> diye kalıyor amına koyayım orada. otuz Robux mu? E ben e ben. <laughs> Tekrar oyna. Tekrar. Tek.
Tekrar. Ne güzel yirminci otuzuncu kapı. Ne güzel yirminci otuzuncu kapı var. Neye geldiyse oraya gelmiştik. Bizim karakter salak gibi orada boğuluyordu. Neyse. Bakalım. Maymuncu al. Alamıyorum. Hani yüz altın anın. Tamam tamam. Hiçbir bok almıyorum. Tamam. Hadi. Hadi aç bakayım. Otel. Otelse otel abi. Bu, bu da bir şey. Oğlum dışarıda kıyamet koparken otelde kim kaldı ki? Ben. Olan karakterime ne oldu? Siz görmüyorsunuz ama şu an karakterim. Ne oldu lan karakterime? Şöyle göstereyim. Bacağı macağı bir şeyler oldu. Şöyle siz. Bakın karakterim bozuldu. Ananı sikeyim. Neyse. Şişko oynayacağız. Bu neymiş? Ee, bu tablonun adı sokak lambasıymış. Vay canına. Evet. Lan. Burası böyle miydi? Upuzun bir merdiven inmiyordu buradan. Beni yemeyin. Üçüncü kapımı ben daha... İkiden doğru iki, ikiden geçtim. Bu kablonun üstü kablon. Tori. Tori ne lan? Tori. Buralar değişmiş mi biraz daha? Beş var bu. Işık titriyor, ışık titriyor, geliyor. Rush geliyor, rush geliyor. Kim o? Evde yokuz. Ha siktir, evde olduğumu anladım. Işıklar titremedi mi abi? Yoksa bana mı öyle geldi? Ben anahtarını gıçıma sokup mu çıkardım? Ne yaptım lan benim? Anahtarla fobilerim mi var benim? Şu, şuna bakayım ben bir. Yok burada bir şey. Ses mes geliyor da adalesi. Işıklar titredi, ışıklar titredi, ışıklar titredi. O geliyor, o geliyor. Ya bana mı öyle? Ben psikolojik mi var mı? Altıyı aç o zaman. Işıklarını sikeceğim artık. Yaptırın şu otelin ışıklarını. Hadi bakalım yediden gidiyoruz.
Kim o? Evde yok o. Siktir edin. <laughs> Tamam tamam, bunu bir daha yapmayacağım. Şu yağmur sesini rush zannediyorum abi. Bunun ışığı yanıyor bir yanda. Şöyle geri meri dönünce ışığı yanıyor. Yan lan hadi lan. Üstteki kapı açıldı. İşte çakmak makmak bulamadık çünkü korkudan çekmeceler artık bakmıyorum. Abi ne yaptınız? Sadece bu kapı açılsa iyi olurdu. Nereden geçeceğim lan ben? Buradan geçemem ki. Ne yaptınız güzelim Rafa'ya? Annemi götürdüm. Kapı açılmış lan. Teşekkürler. Allah razı olsun. Tamam, çakmak da bulduk. Maşallah paralar paralar ama. Parayı bu kadar kolay bulsak gerçek hayatta milyarder oluruz. <laughs> E, buradan mı geçiyorsun? He? on ikinci kapı. on dört dakika olmuş videomuz. Vay canına. Şu şu altı birazcık şey neyse. Işık ışık ne kadar keriz. Geliyor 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 geliyor. Bunlar jumpscare korkunç ya. Yanlış. Işıklar nereye gitti anasını satayım ya. Neyse şuradan gidelim bakalım. Ha. Kapatalım. Baş gelince ışıklar titreyince ebemi sikecek demektir. Ben buraya siksen girmem abi. Ben buraya siksen girmem. Ama girdim. Demek ki onu demek fayda değilmiş. Biz mal gibi bir yerlere giriyoruz da değiliz. Süper. Ben burada altıma sıçayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tek bir tane dolap. <laughs> Pıstını sikeyim, pıstını. Pıstını sik. Ananı götler siksinler. Ebenin amına koyayım senin. Ebenin götünü siksinler. Amcı koşafı ya.
Dokuzuncu kapı. La pıstını siksinler, pıstını. Pıs diyen ağzına sokayım ben. Aa! Elimdeymiş amcık. Dokuz nerede? Dokuz nerede? Yemin ediyorum altıma sıçıyorum şu an dokuz. Aha. on sekizden gel. Dokuz kaçtaymış lan? Aha. Ay, <laughs> altıma sıç. on dokuzmuş bu arada, dokuz diye okudum, pardon. Pıstını seveceğim artık yani. Aa, sekizi orospu çocuğu. Amcık. Ya bir anda gelinir mi ya? Canım bir göt kadar kaldı zaten. Rush lütfen gelme. Ebeni sikeyim Rush. Ebeni sikeyim Rush. Geliyor. Ortalığın anasını siktin Rush. Ortalığın anasını siktin. Aferin sana. Ee, boş kapılara gitmeyelim. Orada jumpscare'ler geliyor. Sonra altıma sıçıyorum. Ay. Bir daha ölürsem video bitecek. Yemin ediyorum ikinci kez oynayamam çünkü telefonumun zaten o kadar alanı yok. otuz, otuz beş dakika çekebilirsin diyor telefon bana. Ay. yirmi beş buradaymış. yirmi altı. Kim attı bunu? Ha, hangi şerefsiz attı? Bu kapıya gitmiyor. yirmi yediye geldik. Merhabalar, merhabalar. Saygılar abicim. Aha, burada kovalanıyorduk galiba. Bu kovalamada birazcık göt kadar canım olabilir. <laughs> Bir yerden ilaç bulmam lazım. Var mı ilaç? İlacımız yok. Maalesef sizin yapacağınız oyunu. Neyse ben şurada bir kaçayım otuza. Bir yerde kovalanıyorduk. Bir şeyler oluyorduk. Aha. Lan şurada çakmak makmak yok mu ya? Sana bir çakmak lazım demek, demek istiyorum ha. Lan. Yere bak Zafer, yere bak. Pıstını sikeyim, pıstını sikeyim. Pıstını sikeyim, pıstın diyen ellerini ayağını. Allah! Götünü sikeyim. Ananın avradını soyunu, sopunun ananın ana bacı girişeceğim anana. Böyle aa.
Görüşürüz, bay bay. Bugün de kalp krizimi geçirdim. Alt F dört'ü de çektim. Görüşürüz.